Az önce yanlışlıkla canlı yayını kapattım. Sorry ama birazdan kapatacağım. Çünkü işim var. Şimdi Squid Game Bleed Bug'ı yapacağım. Biraz kötü gelebilir ama bu bir ben bakalım ilk kim olacak? İlk bakalım kim? İlk isim kim? Çok heyecanlıyım. İlk bana geliyor bu arada. Abla kimse yok. İlk Ediofant geldi. İlk o yazdı. İlk kelimesi ilk o yazdı. O yüzden onu yaptım. Ben de yokluğuma çıkabilirdim. Ne dedim? Şimdi nasıl yapacağım bunu? Nasıl bir şekilde yapacağım? Ben gidiyorum abla baba. Hoşça kal Medine falan. İsmini de benim koymuş. Gel bize. Roblox istemi kabul et. Ederim. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Ne olur sabah ad günümdür. Günümdür. Ne? Arkadaşlar bu arada 26 Nisan benim doğum günüm. Çok az kaldı ya. Çok az kaldı. Bir kaç gün kaldı? <gasps> 21 gün mü? Yo. Kaç ya? Ay unuttum. Roblox adı ne? Roblox altından ne ya Roblox altı? AZM Nepuru altından çizgi 505. Şöyle bir Squid ay yanlış yazdım. Ablam ben Roblox'u güncelleyemedim. Neden ki? Ben vallahi rahatçasına güncelleyebiliyorum. U I E Game'i nereye sıkıştıracağım? Şöyle yapıştı gitsin. Heh, güzel oldu galiba. İyi çiziyoruz işte. Başarıyoruz. Yaşın neçədir? 12. Can. Can. Arkadaşlar ekrana tıklayalım. Bir de like tuşuna tıklayalım please. Bir dakika bu ne? Abla ne olur beni koysana. Nereye?
Bakın. Şöyle Squid Game şey yaptım. Yazıyorum şu an. Şurada da siz görmüyorsunuz ama şurada 001 yazıyor. Birinci numara. Ay bu çıktı. Tövbe tövbe. Abone olun ne olur. Kime? Bana mı? Doğru mu yazıyorum ya? Squid. Benim İngilizcemi. Gu Game. <laughs> Heceliyorum. Güzel yapmak istiyorum ama zamanım yok ya. İnşallah güzel yapabilirim. Squid Game. Burada şeylerini, oyuncaklarını da çizeceğim. Medine diyenler için herkes Medine diyor efendim. Kanka yeni geldim. Hoş geldin aşkım. Nasıl yapacağım bunu? Ay. İnşallah az önce yüzüm gözükmemiştir. Gözükse de olsun. Ben bir şey demiyorum. Annemle babam kısar o yüzden. Hoş bulduk aşkım, hoş bulduk. Birisi Arapça yazıyor ve galiba küfür ediyor ama ne yap? Vecime de değil. Vallahi bir çayımız eksik. Vallahi ya. Çok zor ya. Blitbug işi var ya, o kadar zor ki. Bir günde bile ben bir kere bir günde bir 10 tane Blitbug yapmıştım. Evet 10 taneydi. Suriyeli var. Evet, Suriyeli. Jenny. Jenny. Jenny, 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 Jenny. Arkadaşlar ekrana tıklayalım. 32 kişiyiz please.
Kanka ben bile senin gibi yapamıyorum Blitbug. Aşkım, Blitbug'ı normal insanlar bazen kötü yapıyor ama yapa yapa alışıyorsun ve daha güzel yapıyorsun. Ben eskiden çok yapıyordum. Tatillerde o okul bittikte var ya çok yapıyordum. Var ya bağımlısıydım bildiğiniz. Ama şimdi daha dün başladım Blitbug yapmaya. O yüzden yani bilmiyorum. Arkadaşlar o şey vardı ya, video yapmıştım ya, en sevdiğim falan. Orada küfür vardı. O video koymak istemiyordum. Kanalımda küfür olması istemiyordum ama gerçekten video fikrim yokuydu. Özür dilerim. Orada küfür ediyor o yüzden. En sevdiğim böyle böyle falan. Şimdi söylemek istemiyorum. Evet. Yaş kaç? 12. Bir saniyede söylüyorum. Şöyle koyalım. Şimdi Beşiktaş'ı yapmak istiyorum ama nasıl yapacağım? Yanlış yazmışım mal. Eco suyum işte. Mal diyorsun. Teşekkürler. Sen de zaten gerizekalısın. Hadi bye. Hadi bye bitch. Sevdiğim kahve Alizade. <clears throat> Sevdiğim kahve Alizade. Ay ben bunu nasıl çizeceğim la? 5 tane değil mi? 5 taş. Ha isminden. <laughs> İsmi de zaten 5 taş. Söylemem şaka mı? Yani böyle bir şey. Bıçak, yumru yumru. İkisi galiba yuvarlaktı. Vallahi bir şeyler yapıyoruz işte. Günden güne hızlanıyoruz. Ay. Matematikte 15 aldım. Aa, gerçekten ben eskiden matematikten kötü alıyordum. Ama şimdi delilendim. Mor yok mu ya? Neyse onun yerine pembe yapalım. Pembişko.
Beşiktaş'a bak ya. Rengarenk oldu Beşiktaş. Beşiktaş olmadı, renkli taş oldu. Şöyle yaptım. Bir de böyle fırfıra vardı değil mi? Onu da yapalım. Nasıl yapacağım ya onu? Aa, onu nasıl yapacağım? Dur. Ha, şöyle şöyle. Şurada da şöyle bir ip var. Sanki dönüyormuş gibi. Belim ağrıdı ya. Sabahtan beri yapıyorum ya. Belim ağrıyor. Pişirdim tencere. Şarkıya bak ya. Erkekleri pişirdim tencerede. Öyle miydi ya? Öyle gibi bir şeydi aman. Şöyle bir fırfıra. Şimdi sevdiğim Arkadaşlar ekrana tıklayalım please. Aa, ben az önceden beri yukarıda saklamışım. Ben sizin yeni yorumlarınızı görmüyordum ya. Pardon. Roblox ismin ne? Roblox adına Medine. Medoş efendim Luna. Ay bu var ya, mal diyorlar ya, kendileri zaten velet, o yüzden mal diyorlar. Bürç ne? Buğa burcuyum. Buğa. Şöyle miydi ya? Şöyle biraz çekmeye başardım. Şu sanki şu. Şurada 5 taş. Görünmüyor bile sizden ama ben de hiç güzel görünmüyor. Şöyle şöyle dönen şu vardı. Bir de ne vardı ya? Kurabiye vardı değil mi? Kurabiye çekeyim. Ah, kurabiye. Başlık. Bir de ne vardı? Başka bir şey yoktu diye galiba. Başka bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Ya bunun için speed dökmeliyim ki çalışsın. Ne yapayım?
İnşallah yorumumuz yukarıda değil. Çok güzel çiziyor aşkım Tişka. Ben bazıları gibi profesyonel pro hacker gibi çizemiyorum ama yapacak bir şey yok işte, biz de elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi şemsiye çizmek istiyorum da nasıl çizeceğim? Vallahi çizdim. Ama biraz kötü oldu. Şemsiye. Evet. Yüzü böyle. Şimdi arkasına geçeceğim. İnşallah arkasına çıkmamıştır. <sighs> Allah'ım. Bir günde yüzüme gülüyor. Bir günde. Bak çok söylemiyorum. Bir gün diyorum. Ne sevdiğim bu kahve. Bunu böyle çok renklemek istemiyorum çünkü arkasından izi çıkıyor. Abla ne 13 12 yaşı var. Abla ne 12 yaş? Evet 12 yaşındayım. Aşklar bir de bunu çekeyim. Yorumlarınıza bakacağım. Aa çabuk. Evet bakayım ne yazıyorsunuz. Oh çektim arkasında. Şu tamam. Evet. Allah çok güzel, teşekkürler. Abla ne 10, 13 yaş. 12 yaşındaki birine ablamı diyorsunuz. Yüzünü gösterir misin? Hayır. Tekme vardı, pompon gibi bir şey sekiyorlardı. Ha? Kaç Robux kaldı? Vallahi Robux'um yok. Seni çok ama çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum Medine. Ayme düşmüktü. Tişkı. Kaç Robux kaldı? Robux'um yok. Şöyle koyayım. Birisi yazmış ki eline kalp yap. Buyur. Şöyle yapamıyorum ama dur şöyle. Şöyle yapacağım. Orası nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Böyle. Bütün boya ya. Medine abla, Medine abla yeni hesap açtım, diğerini bir hile yapacak diye silindi. İstek attım zaten kabul etme ama oyuna niye girmiyorsun? Ben seninle oynamak isterim. Arkadaşlar arkadaşlarımda 300 bilmem kaç kişi var. O yüzden girmem biraz zor oluyor. Ben de derindim, aklımdan çıkabilirdim ama kıymadım sana.
Oh, iyi ki bunun kapağını kapatmışım. Ben de aldım, yokluğundan çıkabilirdim. Squid Game Blitz Bug'ı yapıyorum. Canlıyı kapatıp Roblox'a geçmek istiyorum. Çünkü canım Traitor çekti. Orada da 15 Robux'luk şey almıştım. Müzik açmıştım. Hatta Medine ile evlendik videosu da gelmişti. Mükti ya o video. Şarkı da açmıştım. Bu arada o şarkının aynısını buldum. Ama şey, bugün oyuna girerken buldum ama ya yine bulur muyum bilmem. Ne yapayım? Mavi yapayım işte, gitsin. Şöyle yapayım. Şöyle bir kalp. Lütfen sabitle. Tamam. Yaptım. Yeter ki siz isteyin. Namusumu itirdim mahallede. Şunu şöyle. Ay, şunu kapatmayacağım. Kapatayım mı ya? Halim kalmadı. İstediğim kahve Alizade. Namusumu itirdim mahallede. Of, halim kalmadı. <sighs> Aşkım her kim bir şey ayaklarım. Şey bu arada arkadaşlar ben Temu'dan Stelli sipariş ettim. O kadar güzel ki. Hem de beyaz renkte. Şey, açılım videosu da gelecek bu arada ama o kadar güzel ki. Bir iki hafta falan, 2 haftaya falan gelir. Doğum günüm 29 Nisan gelecek galiba. Ben bilmiyorum. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Aşkım Arkolak mı Roblox'ta? Tamam. Abla sabitler misin? Tamam. Her şey tamam. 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 Çok komik geliyor kulağa. Ay tövbe. Ne sevdiğim kahve Alizade. Kaç gündür dans videosu gelmiyor, özlemişiz ha. Yarın çok güzel bir kombinle dans yapacağım sizler için. Ühüm. Ama linçleyen olsa var ya, gözünü keserim. Linçleyeni ha takipçim ha bir aylık ya da bir yıllık bile takipçim olsa linç yazsa küseceğim ve onu banlayacağım ve artık bana bir kere bile yazamayacak. Bak bu kadar büyük konuştum. Pardon, siz istiyorsunuz ben de yapıyorum. Dans videosu gelsin yazıyorsunuz. Ben de yapıyorum. Sonra linçliyorsunuz. Neden?
Sanki her zaman suçluymuş gibi davranıyorsunuz. Siz iyi yorum yapanlara bir şey demiyorum. Bir yıllık takipçim, sonra işte böyle böyle. Evet, şimdi pakete koydum. Senle bir de açlıkta görüşeceğim. Bir de görüşmeyeceğim. Dans videosu istiyorsunuz, sonra ise linçliyorsunuz. O zaman ben YouTube kanalı bırakırım. Suçluymuşum gibi davranıyorsunuz. Ama siz istiyorsunuz. Ay şükür bitti ayol. Şükür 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 ya Rabbi. 2 gün sonra doğum günüm. Şimdiden doğum günüm kutlu olsun. Linçleyeni döverim. Linçleyeni döverim. Bence dövün. Kalbimi kırıyorlar. Dans videosu istiyorlar. Sonra diyor ki çok kötü. Bilmem mal, gerizekalı falan. Oh arkadaşlar, Squid Game'de yaptım. Ay öldüm. Kaç dakikada yaptım? Bir 5 dakika yaptım diyebiliriz. Şimdi bunu da arkadaşlarının yanına gönderiyorum. Kaç tane oldu ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sizler. Ay belim kırılıyor. 8 tane mi? 9 tane mi yaptım ben? Aa, bir dakika bu. Oha, Blitbug'lara bak. Şunların güzelliğine ne diyorsunuz? Her cür içerik var. Bu arada arkadaşlar, Squid Game'in 3. sezonu 15 Haziran çıkıyor. 15 Haziran mıydı Türk'te? Aşkım oyuna gir. Giremem ya. Çok uykum geliyor. Of, çok yorgunum. Çok yorgunum. Var ya, deliler gibi yorgunum. O kadar Blitbug yaptım, hala arık gibi duruyor. O zaman ben ne yapayım? Ben bir kurum yapayım. Video canlı yayını kapattıktan sonra boom. Arkadaşlar ben Ben Roblox ne hayat şaşırtır hep. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim sen. Herkes şunu bir sabitleyeyim ya, güzel bir şarkı yazıyor. Hayat şaşırtır. Aşkım sana video yaptım. İzlersen ister izlersin, istersen okuma. Tamam. Arkadaşlar ben canlı yayını kapatıyorum. Çok yorgunum. 3 defa üst üste yaptım. Kanka ben birazdan gitmek zorundayım. Medine zaten ben canlı yayını şimdi kapatıyorum. Aa, bana video fikri veriyorsunuz. Teşekkürler. Hayat şaşırtır. Hepsi ay teşekkürler. Video fikir verdiler. Teşekkürler. Arkadaşlar ben şimdi canlı yayını kapatıyorum. Çok çok ama çok yorgunum. Canlı yayını kapatır gibi YouTube'a biraz bakacağım. Sonra ise oyun oynayacağım ama canlı yayını kapatır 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 kapatmaz girmem imkansız. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.